Bizim elimizde tabii ki bu çalışmaları biz e, çok ciddi şekilde yürütüyoruz. Yani bir taraftan sadece tahmin olayı değil, bizim elimizde hangi binada e, kimlerin oturduğuyla alakalı, hangi vatandaşlarımızın oturduğuyla alakalı bilgiler de e, mevcut olduğu için hem binaları hem de Mernes üzerinden de bu eşleş, eşleştirmeleri de yaparak biraz daha bilinçli bu arama kurtarma faaliyetlerini de yürütüyoruz. Ee, bizim şu aşamada herhangi bir tahminde bulunmak, e, siz de kabul edersiniz ki e, ne insani bir durum olur, e, ne de afetin yönetimi açısından sağlıklı bir konu olur. Dolayısıyla burada her bir can son derece önemli ve yakınları açısından düşündüğünüzde de hassas olmamız gereken bir konu. Dolayısıyla kimliğini netleştirdikten sonra açıklayabileceğimiz hususlar bunlar. Yani acele edelim, dolayısıyla hemen her şeyi paylaşalım dediğimizde sonradan bir kişiyle alakalı bile hata yapmış olsak bu o kişinin yakınlarıyla alakalı bize vicdan azabı verecektir her birimize. Orada hassas davranıyoruz. Buyurun.
E, Efendim dün bir tahliye operasyonundan söz etmiştiniz. Sayın Çavuşoğlu da bunu koordine etmek için e, şu an Antalya'da bildiğimiz kadarıyla. E, şu aşamada paylaşabileceğiniz bir detay var mı ve hayata geçirildiğinde hangi bölgelerden kimleri kapsar, kaç kişilik vatandaş grubu tahliye edilir, Antalya'ya götürülür? E, detaylar varsa.
Var. Ee, şu anda yanımda mı? O notlarıma bakıyorum ama e, bu çalışmayı organize etmiş durumdayız. Yani hangi afet bölgesindeki hangi ilimizden hangi ilimize transfer edileceğiyle alakalı bu çalışma, bu eşleştirmeler yapıldı. Valilerimiz bununla ilgili hem afet bölgesindeki illerimizin valileri hem de gidecekleri illerin valileri de talimatlandırıldı. Bununla ilgili gidecekleri yerlerde barınma merkezleri belirlendi. Ee, aynı şekilde e, beslenme ve her türlü ihtiyaçlar da dahil bunlar karşılanmak üzere hazırlandı. Nakliye kısmı da dahil. Tamamı hazırlanmış durumda. Burada <clears throat> pardon, özellikle e, Antalya için söylediğiniz için söylüyorum. Burada e, Mersin olsun, Antalya olsun kıyı şeridimizde turistik e, tesislerimizden, otellerimizden de bize ayrılan kapasiteler var. Oralarda dahil, kamu binaları da dahil e, gerekli yerler ayrılmıştır, rezerve edilmiştir. E, orada herhangi bir sorun bulunmamakta şu anda. Yani gerekli talimatlar verildi. E, herhangi bir sorun yok orada. Buyurun.
Efendim üç ile giriş olmadığını, dişi olmayan araçların giremeyeceğini söylediniz. Peki Ayrılmak isteyen vatandaşlar için yani bir çıkış izni söz konusu mu?
Yok, orada onu teşvik ediyoruz zaten.
Aday, e, aday ülkeler için özellikle gitmek isteyen vatandaşlar.
Ayrılmayı teşvik ediyoruz. Gitmek isteyenler için e, bunu söylüyoruz.
Hı hı.
Ayrılmak isteyenleri teşvik ediyoruz.
Ek,
Yani gerek kendi araçlarıyla ayrılmak isteyebilirler veya da bizim o illerden diğer illerde e, kalınmasıyla alakalı e, yaptığımız organizasyonun parçası olurlar. Orada bizim e, sağladığımız araçlarla ayrılabilirler. Bunu da zaten valiliklerimiz e, ve yerelde bakanlarımız koordine ediyorlar.
ek olarak e, zaman zaman sahada olan arkadaşlarımızdan da bilgi geliyor. Şu anda Nurhak'ta baz istasyonları ile alakalı bir sıkıntı olduğu yönünde aslında gelen bilgiler var. Ya elektrik verilemediği yönünde siz de kendiniz bize açıkladınız. Bu baz istasyonları ile ilgili herhangi bir çalışma yürütülüyor mu?
Evet.
Devam eden bir çalışma var mı? Tekrar kurulacak mı? Bununla ilgili de sorular var aslında. İletişim konusunda.
Biraz önceki aslında çalışmamız bu yöndeydi. Tamamen odaklandığımız konu. Orada Enerji Bakanlığımız, e, Ulaştırma Altyapı Haberleşme Bakanlığımız, e, ilgili operatörlerin e, üst düzey yöneticileri e, hep birlikte bir çalışma yaptık orada. Burada iki sebepten dolayı bu mobil istasyonları ile ilgili ulaşımda, e, haberleşmede sıkıntı yaşanabiliyor. Bir, elektrik verilmeyen yerlerde mobil istasyonları desteklenemediği için e, orada hizmet sunamıyor veya da ağır hasar gördüğü için. Elektrik verilemeyen alanlar daralmaya başladı. Bu bizim avantajımıza. Ama hala elektrik verilemeyen yerlerde de jeneratörle bunu destekliyor olabilmemiz gerekiyor. Jeneratörlerin büyüklüğünü dün e, ifade etmiştim. Kullanılan jeneratörlerin büyüklüğüyle ilgili. Orada yaklaşık bini aşkın jeneratör bölgeye sevk edildi. Ve bunlar baz istasyonlarıyla da fiilen e, orada e, kuruldu. Yani fiilen o çalışmaya başladı. E, on binin yanlış hatırlamıyorsam üzerinde, dün akşam paylaşmıştım net rakamları sizlerle. Toplamda baz istasyonu vardı ve yaklaşık dörtte biri bunun söylediğiniz çerçevede elektrikten veya ağır hasardan kaynaklı hizmet veremiyordu. Bu şimdi ciddi derecede düşmeye başlamıştır. Ee, elektrik verildiği sürece ve jeneratörleri devreye aldığımız sürece bu rahatlayacaktır. Bu, yani bu çalışmalar devam ediyor.
Efendim, on il için görevlendirilen vali kaymakam sayısında artış söz konusu mu? Tahliye e, için anladığımız kadarıyla koordinasyonda önemli olacak.
Orada sorunumuz yok. Yani vali veya kaymakam sayımızda o ihtiyaç olduğu sürece o yapılır. Orada hiçbir sorunumuz olmaz. Yani onu zaten sürekli irtibat halinde olduğumuz için ihtiyaç olunan yerlere buradan ilave gerek AFAD'dan, afad koordinasyonunda zaten tüm çalışmalar burada yürütülüyor. Ee, sorun olduğu zaman gerek AFAD'dan gerek e, mülki idareden, ilgili birimlerden e, personel sahaya kaydırılıyor. Buyurun.
Efendim, e, aynı zamanda deprem bölgesinden tahliyeler de yaralıların tahliyesi de sürüyor. Hangi illere kaç e, hasta yaralı getirildi bilgisini paylaşabilir
O şu anda onu paylaşabilirim e, ama şu anda yanımda değil o bilgiler. E, onu paylaşabilirim. O özellikle e, hasarlı olan, mesela dün paylaşmıştım, İskenderun ve Hatay gibi e, belirli spesifik alanlarda o hastanelerin olduğu yerde çok daha yoğun şekilde afet bölgesinin dışı, dışarısında diğer şehir hastanelerimizde ve diğer hastanelerimizde tedavi için sevk ettiğimiz hastalarımız var. Diğer illerimizde buna yine dahil. E, onu paylaşabilirim. Bir, bir sonraki briefingde o bilgileri sizinle paylaşırız. Hiç sorun olmaz. Evet, çok teşekkür ediyorum. Ben tekrar e, sabrınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu gerçekten yüzyılın afeti. Burada sosyal medyadan olsun veya farklı şekilde olsun e, bizim oralara kulak vererek bu işi yönetmemizden ziyade gerçekten bir olup, beraber olup, dayanışma içerisinde olup e, bu işin üstesinden hep birlikte gelmemiz gerekiyor. Ben destekleriniz için de, sabırlarınız için de yürekten teşekkür ediyorum. Tüm sahada olan ekiplerimize, emek veren tüm arkadaşlarımıza tekrar yürekten teşekkür ediyorum. Ee, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Hayatını kaybedenlere bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.